Herkese merhaba. Bugün kış aylarına menülerin yanında çok yakışacak olan domates çorbası yapıyoruz. Özellikle kıvamı ve ekşiliği az olan bir domates çorbası olacak. Tenceremi ocağa aldım ve bir yemek dolusu tereyağı ekledim. Daha sonra iki yemek kaşığı unu tereyağında güzelce kavuracağız. Un kokusu gelene kadar kavurma işlemi yapacağız. Orta ateşte unumuzu kavuruyoruz. Domates çorbası e, süt eklemeyerek ilerleyenler de var. Ancak süt kesinlikle bu çorbaya çok yakışıyor. Çünkü domatesin o ekşi tadını kırmak gerekiyor. Hem de süt e, kıvam açısından da çok yumuşak bir lezzet katmış oluyor. Unu kavurduktan sonra bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Aşamada varsa et suyu ya da tavuk suyu ekleyebilirsiniz. Ama ben domates çorbasında sadece kendi suyu ve ekleyeceğimiz süt ve suyla ilerlenmesini daha iyi buluyorum. bir litreye yakın suyumuz var ama hepsini kullanmayacağım. Ekleyerek ilerleyeceğim. Ne kadar eklediğimi son olarak zaten paylaşacağım. Çünkü içine bir su bardağı da süt ekleyeceğimiz için suyu çok aşırı olmaması gerekiyor. Bakalım. Şimdilik suyu yeterli. İçerine, içerisine bir su bardağı da süt ekleyeceğiz. Ve hepsini blenderdan geçirip kaynamaya bırakacağız. Bir su bardağı sütümü de ekliyorum. Yani toplamda iki buçuk su bardağı sıcak su, bir su bardağı da süt ekledim. Birazcık kaynadıktan sonra blenderla geçeceğiz. Hem çok pratik hem de çok basit oluyor. Bir tatlı kaşığı kadar e, tuz ekliyorum. Burada aslında baharat olarak e, nane, pul biber ve karabiber de ekleyebilirsiniz. Ancak domates çorbasına ben çok fazla baharat sevmiyorum. O yüzden sadece tuz ekledim ve domatesin kendisiyle birlikte yapıyorum. Ama tabii ki pul biber, karabiber, nane eklenebilir. Çorbam kaynamaya yakındı. Domatesler iyice yumuşadı ve şimdi blenderdan geçiriyorum. Blenderdan geçirdikten sonra da kaynamaya alacağız.
Kıvamı gerçekten çok güzel. Çok fazla su eklemediğimiz için çok yumuşak bir dokusu var. Blender'dan geçirdik. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız güzelce kaynadıktan sonra kaşar peyniriyle sunum yapabilirsiniz. Yaklaşık beş dakikadır kaynıyor. Ara ara açıp karıştırdım. Artık kıvamı ve kaynaması yeterli. Altını kapatıp servise alacağız. Çorbamızın lezzeti gerçekten çok güzel olmuş. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun. Eğer beğendiyseniz tarifimi beğenip abone olursanız çok mutlu olurum.